Günaydın sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Nisan'ın on sekizi iki bin yirmi. Ee, sokağa çıkma yasağının olduğu bir günde biz yine Mera'ya geldik. Sokağa çıkma yasağını deliyorsak deliyoruz artık ama delmiyoruz. Hayvanlarımız var, mecburen otlatmak zorundayız. İlçe tarımda kaydımız bulunsa da bulunmasa da bu hayvanlar bizde olduğu sürece bu otu yemek zorundalar. O yüzden bugün de Mera'ya çıktık. Mera'ya çıktık. Bugün ne mi yaptık? Mera'da işte gördüğünüz gibi kıvrık, beyaz, diğer çebişler zeytin dalı yiyorlar. Niye mi zeytin dalı yiyorlar? İki yıldır zeytine aşı yapma denemelerinde bulunuyorum. Açıkçası geçen yıl yaptığım bir tane aşıyı tutturmuştum. Hatta patlamadı diye düşünürken bu yıl patlamıştı. Geçenlerde işgüzarlık yapıp patlayan ağacı kesmektense üstteki dalını kırayım diye düşünürken gövde buradan buraya kadar ayrıldı ve aşı tam bu noktadaydı. Düştü. Ben de yeni aşılar yaptım buraya, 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 buraya yaptım. Önceden de iki tane daha önce iki tane daha yapmıştım. Bunlardan biraz daha önce. Onların e, şu bu lastikle sarmıştım. Onların e, dışındakini bugün aldım. Bir haftayı geçti. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama bir haftayı geçtikten sonra alıyoruz. Şu an tutmuş gibi duruyor. Sonradan bir sıkıntı yaşamazsa. Bir de e, burada bir zeytin aşımız var. E, bu da tutmuş gibi duruyor. E, üstünü biz burada boğnamak diyoruz. Bu üstlerinin e, bağlantısını yukarıdaki gövdeyle kesip e, aşağıdaki e, bu aşı yaptığımız bölgenin daha iyi tutunup patlamasını sağlamak, tüm gücü buraya aktarmasını sağlamak için e, böyle bir yöntem uygulanıyor. Yani yukarıya harcadığı enerjiyi, gücü, vitamini, besini e, buraya toplaması için bunu yaptık. Umarım bunlar tutar. Çünkü geçen yıl yapıp bu yıl sürdürdüğüm aşı maalesef hüsranla sonuçlandı. <laughs> Yani birazcık da kendimin yüzünden oldu ama hadi neyse. Olsun bakalım. İki yıldır da aşı denemesi yapıyorum. Tutturabilirsem ne ala bana. Evet, e, aşının üzerinden yolduğum dalları da tabii ki bu grup yiyor. Ah, evet. Daha sonra bugün ne mi yapacağız? Dün anlattığım üzere kırklığım kayboldu. Bir şekilde ortadan kaybolduğu için ee, Bugün boş durmamak için yanıma bir adet kitap getirdim. Yarım Adam diye bir kitap. Şafak Pala diye bir yazarın kitabıymış. Ee, Nevruz'un önerisi üzerine getirdim. Ee, e, okuyacağım. Bakalım nasıl bir kitapmış. Hayırlısıyla bugün başlıyoruz. Umarım kısa zaman içerisinde bitiririm. Ee, hayvanlarımız da burada. Şimdi burada okutmazlar ama biraz sonra aşağıya inince çınar ağacının gölgesinde okumaya devam ederim. Yanımda e, ne getirdim? Çantamda ne var? Çantamda suyum var. E, ekmeğim var. Hazırda yağmurluğum var. E, tuzum var. Sudan da bir yudum içelim şimdi. Siz görüntüyü izlerken ben bir su içeyim. Evet, su içtik. Çantamıza suyumuzu geri yerleştirelim. Kitabımızı da çantamıza koyalım. Birazdan okumak için hazır bulunduralım. Bugün valla ne oluyor bilmiyorum. Dün e, paylaştığım videoda küçük kuzunun ayağında tülüce var demiştim. Ön ayağı toparlıyordu. İyileşecek umudunu beklerken ne oldu biliyor musunuz? Bugün arka ayağı toparlıyor. Valla birinizin gözü fena dokunuyor ama hanginizin bilmiyorum. <laughs> Bilmem farkında mısınız? Yani e, bazı takipçilerim hep şeyi söylüyor. Abi acaba video atmasan mı? E, nazar mı değiyor? Abi videoyu izlemeden bir maşallah çekin ya. Yani gözünüzü seveyim. Tamam. Ben paylaşayım. Dediğim gibi bana meşgale olsun. Ama mümkünse siz de izlerken şöyle bir baştan bir maşallah çekin. Deyin ki gözümüz yok abinin malında. <laughs> Ondan sonra işlere devam edelim. Ee, yani böyle söyleyince de kötü oluyor ama ne bileyim ya, her gün ahıra gidince bir şeyle karşılaşınca insan ister istemez paylaşımlarla mı alakalı diye düşünüyoruz. Ah, yavaş yavaş sıcaklar başladı. Dün burası otuz üç dereceyi gördü. Ee, bugün de şu an bayağı sıcak. Ee, aslında telefonu elime alırken kaç derece olmuş ona bakayım diye aldım ama e, bakmayıp video çekmeye başladım. O da ayrı bir olay.
Şimdi dediğim gibi Akdeniz maki bitki örtüsünün en başlıcalarından bir tanesi bu pinar ağacı. Bizim bölgemizde pinar derler. Başka yerde ne derler bilmiyorum. Ee, bugünlerde taze filizler olduğu için onu çok seviyor keçiler. Koyunlar da seviyor ama koyunların boyu yetişemiyor. Keçiler biraz daha yetiş, yetişebiliyor, o yüzden onu tercih ediyorlar. Ee, koyunlar da sıcaktan yavaş yavaş etkilenmeye başladılar. Ama şu mikrop <laughs> bu bakın gördüğünüz gibi hiçbir zaman yürüyerek gitmez. Koşarak gider her gittiği yere. Ve genelde keçilerle yaylıyor bu şerefsiz. Ve dün annesini öyle bir vurdu ki yolda yuvarladı yani. Koşarken önüne biri denk gelirse ona da vuruyor. Gördüğünüz gibi zaten ben söylerken de oğlaklara vurmaya çalıştı. Hey hey hey. Hey. Hadi. Hadi yavaş yavaş aşağıya gidin. Charlie. Charlie gel oğlum. Charlie gel. Charlie gel. Gel. Charlie. Gel oğlum. Charlie. Gel oğlum. Gel oğlum. Bugün Olivia da geldi. İyileşti benim kızım. Bugün geldi birazcık. iki üç gündür doğru düzen bir şey yemedi. Karnı kasığı çekildi ama. Değil mi kızım? Değil mi kızım benim? Biraz sonra aşağı gidince sana ekmek vereceğim ben. Hadi kızlar. Charlie'yi bugün sabah emzirdiğim koyunu emzirmeden direkt buraya geldim. Şimdi birazdan onun e, emdiği anneyi tutacağım. E, onu emdirmeyi unutmamalıyım. Baksana, her ben çağırdığımda bağırıyor. En iyisi koyunu bulup tutmalı. Hadi aşağıya. Hadi. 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 Hoppa, yakaladık. Charlie gel. Charlie gel oğlum. Charlie gel gel gel. Kuyruğa bak, kuyruğa. Aa, bunlar da yan kesici hep. Bu kuzusu e, kuzuyu atan koyun. Ee, şimdi sütü iniyor bunun. O yüzden bunu emziriyoruz. Hepsi yan kesici ya. O Charlie'nin sütü. Bırakın lütfen. Aha, kuyruğa bak, kuyruğa. Evet. Bu da böyle. Bunun çaresi de, bunun ilacı da bu.
Yürüyün kızlar. Bugünlerde e, herkesin e, aracıların vesaire koronadan bir şekilde faydalandığını gördüğü, görüyoruz, e, okuyorum. Bazı yerlerde kuzu fiyatını yirmi bir lira yaparlarken canlı ağırlık, bazı yerlerde on beş liraya kadar, on altı liraya kadar kesiyorlarmış. Yani üretici çok kazanıyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Üretici bir şekilde e, zarar etmeye her türlü devam ediyor. Yem fiyatları yine artmaya devam ediyor. E, sizler içeride otururken bir taraftan yem fiyatları artıyor. Ah, yani artmayı yani bir bıraksa bir dursa insanlar bir e, nefes alsa artık, ama yok, maalesef mümkün değil. E, dün hayvancılık gruplarında bir tanesi yine akıllı amcalarımızdan bir tanesi. O yaşa nasıl nasıl gelebiliyorlar hiç bilmiyorum. Kendisi e, kusura bakmayın süzme aptal. Almanya ile burayı kıyaslıyor. İşte Almanya'da çoban fiyatlarının ne kadar yüksek olduğunu, işte e, et fiyatlarının işte orada on üç liraya, yani Türk parasına çevirip on üç liraya kesildiğini, işte burada yirmi bir lira olduğunu, nasıl kazanamadığımızı vesairenin hesabını yapıyor. Yani <laughs> bir dokun bina işit misali paylaşımı yaptıktan sonra tüm çobanlar adamın üzerine öyle bir yürüdü ki. Yani ama son derece hak etti yani. Sen Almanya'da e, kişi başına düşen yıllık geliri, e, kişi başına yenen et hesabını yap. Yem fiyatlarının hesabını yap. Ondan sonra gel bize çoban fiyatının yüksekliğinden bahset. Ev kiralarının yüksekliğinden bahset. Alışveriş yaptığında işte ne kadar pahalıya alışveriş yaptığın hesabını yap. Yani dostum, amcacığım, sevgili amcacığım, yaşın başında büyüktü paylaşımından yani anladığımız kadarıyla. Yani sen e, Almanya'nın parasını e, buraya çevir, birebir kur çevirimi yapıp kur üzerinden konuşuyorsun ama bu işler maalesef öyle yürümüyor. Yani oranın kurunu buraya buraya çevir, iş böyle yürüsün. Hiç öyle bir düzen, öyle bir dünya yok. Yani bunu Almanya'dan izleyen sevgili takipçilerimden birileri de varsa bu işin böyle olmadığını çok çok iyi bilirsiniz. Yani sizin e, alım kuvvetinizle birim, birim fiyat üzerinden bizim alım kuvvetimizin aynı olmadığını esasen sizler de gayet net biliyorsunuz. O yüzden lütfen fakir edebiyatı yapmaktan Siz vazgeçin. Bırakın fakir bir ülke olarak biz fakir edebiyatı, edebiyatı yapmaya devam edelim. Ha, keşke fakir olmasak. Keşke, keşke her şey düzgün olsa. Biz de bu, bu cümleleri kurmasak. Bizi işte eleştirmekle, vatan haini olmakla suçlayanların gerçekleri görememek gibi bir sıkıntısı var. Ee, bir hayvancı olarak, yani varlıklı olmayan bir hayvancı olarak bir şeyler meydana getirmeye çalışırken bu kış ne güçlüklerle ben e, hayvan baktığımı kendim biliyorum. O yüzden kimse demagoji yapmasın bize. Ee, olayın içerisinde olarak olan kişiler olarak bizler e, bu işin neyin nasıl olduğunu, nasıl yürüdüğünü gayet net görüyoruz. Oh, yani ucuz yem alacağız diye tarım kredi kooperatiflerinden yem alıyoruz. Hayvanlar beğenip yemiyor arkadaşlar. Yani durum böyle bir şey. Kuzulara yemi beğendiremiyorum. Kuzu büyütme yemi alıyorum. Kuzular yemi beğenmiyor. Keçiler yemi beğenmiyor. Besi yemi aldım. İnanın bir çuvalı yani neredeyse iki haftada bitirebildim. Yemiyorlar çünkü azar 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 yiye yiye. Ee, iki haftada bitirebildim. Bu işler zor. Bu işler karmaşık. Neyse, işin bu tarafını geçiyorum. Ee, dedi bin dokun, bir dokun bina eşit meselesi bunlar. Ee, dün e, takipçilerimden bir tanesi keçisinin rahatsızlığıyla ilgili bir şey söylemiş. Genel olarak bu e, ilk defa hayvancılık yaparak bir keçiyle bir koyunla falan başlayan insanlar için ufak bir hatırlatma yapalım. Ne olsun bu hatırlatmamız? Yani e, dün, dünkü arkadaşımız e, acaba koyunum düşük yapacak mı, keçim düşük yapacak, pardon keçim düşük yapacak mı demişti. E, hafif bir kanlı leke gelmiş. E, memesi hafif oynamış. E, işiyor gibi pozisyona gelip işemiyormuş. E, bu gibi durumlarda bana e, danışmadan önce mutlaka arkadaşlar hayvanınızın o anki durumunu gösteren bir fotoğraf, bir video çekin, e, atın. Ben de tecrübelerimi size aktarabileyim. E, çünkü siz olayı yaşadığınızda bunu e, kayıt altına almayıp daha sonra sorduğunuzda bana e, yani hayvanı görmeden, hayvanın durumunu görmeden bir şey söylemek çok zor. E, ne desem boş olur. Onun için mümkünse hayvanın yaşadığı sıkıntıyı, sıkıntıyı yaşadığı an kaydedip bana Instagram adresimden yollarsanız E, oradan e, mesaj kutumdan size cevaplayabilirim. Bu arkadaşımızın da keçisinin fotoğraflarını akşam gidip üşenmedi, çekti, gönderdi. Yani e, baktık, e, Elazığ'da olan bir arkadaşmış. E, bana göre durumu normaldi. E, bazen işte kan dediği, kanaması vardı dediği durumdaki e, şeyi görmek lazım. Daha sonra kurumuş haliyle gördüğüm için net bir şey diye, diyemedim ama genel durumu iyi gibiydi. E, çünkü düşük yapacak olan hayvan birden e, halsizleşir. Sağda solda yatmaya başlar. Yüzü diken, sanki üşümüş gibi diken diken olur. Ve e, hafif hafif e, kırmızı e, bozuk bozuk bir leke gelir arkadaşlar. Düşük yaptıysa muhtemelen kuzusu öldüğü için bir ya da iki gün öncesinden e, hafif koku, kokulu olmayan ama bozulmaya başlamış bir e, kan birikintisi akmaya başlar, sızmaya başlar. Daha sonrasında da e, kuzusunu atabilirse kendisi atar, atamazsa müdahale gerektirir. E, bugün, bu yıl benim iki tane koyunumda toplumda e, maalesef müdahale gerekti. Müdahale olmadan koyunlar kuzularını çıkaramayacaktı. O yüzden müdahale ettik. Değil mi kız? Bunun da kulakları düzelmişti, eğriydi. Ee, sıcakta tekrardan yumuşadı, böyle kıvrılmaya başladı. <laughs> Daha önce tam düz olmaya başlamıştı. Şimdi kıvrılıyor. Ee, Instagram konusuna gelince Instagram hesabımı e, kanalımın kapak fotoğrafının üzerine koydum arkadaşlar. İsterseniz oradan takip edebilirsiniz. E, hatta takip edin. Orada da e, kendimce güzel fotoğraflar çekip paylaşmayı paylaşıyorum yani. E, e, orada da başka bir alemdeyiz. Orası başka bir alem, burası başka bir alem. İstiyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Sorularınızı da Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Burada da e, işte bazen sana nasıl ulaşabilirim diyen arkadaşlar bu videoyu izlerlerse, e, Instagram hesabıma giderlerse orada göreceklerdir. Facebook hesabıma da bağlantı kurabilirsiniz. İsmim Fatih, soyadım Konya. Bir şekilde Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Ee, ama e, Facebook'ta birazcık sert tavırım var. Bunu da söyleyeyim. Ona göre gelin. Ee, anlaşalım. Herkes kendi görüşüne <laughs> saygı duysun. Ben de kendi görüşüme orada rahat rahat açıklıyorum. Hiç de kimseden korkmuyorum, çekinmiyorum. Burada da aslında yeri geliyor açıklıyorum, söylüyorum ama burada konumuz farklı olduğu için daha çok Dünya görüşüm üzerine bir şeyler söylemiyorum. Dünya görüşümü paylaşmak isteyip dünya görüşümle beni yine de tanımak isteyen kişiler olursa buyurun gelin. Facebook'ta da Instagram'da da sizi bekliyorum. Beraber oluruz. Şimdi biz dediğim gibi hava bugün sıcak. Sıcak olduğu için yavaş yavaş güneşten korunabileceğimiz bir yere gidelim. Dün bahsettiğim e, Tahirova vesi melezi kuzumu bu şekilde kırptım. Bu da fena olmamış ya. Çok güzel olmuş bence. Çok güzel olmuş. <laughs> Yani kötülemeyelim. Evet, olumlu konuşuyoruz. Çok güzel oldu. Yani kırktım, gerçekten e, mükemmel oldu. Bundan iyisi can sağlığı. E, gerçekten e, YouTube'dan da şeyler izledim. E, kırkım videolarını izledim. Benden daha beter kırkan e, insanlar var. E, ama bir tanesini de izledim akşam. E, adamın tekniğine aşık oldum. Kırklıkla kırkıyor ama mükemmel yani. Şimdi kırklığım ben gittiğimde orada olsa, tekrar çakal getirmiş olsa ya da işte iki ayaklı çakal kullanıp getirmiş olsa, ben de aynı tekniği uygulasam ne kadar güzel olur. Şu an inanılmaz gaza gelmiş durumdayım. Ya da ne bileyim e, poşeti götürürken çakal düşürmüş olsa, ben üzerine <laughs> üzerine denk gelsem ve bulsam, çocuklar gibi şen olsam diye düşünüyorum. Çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu için şu an bir yerlerden kırklık getirme şansım yok. Dolmuşlar da çalışmıyor. Sipariş etme şansım da yok. <sighs> Kaldık böyle dımdızlak. Ee, internetten e, koyun kırpma makinesi almak istiyorum. Ama e, hem ucuz hem de beni idare, idare edebilecek bir e, marka olsun istiyorum. Ama e, dediğim gibi ucuz da olsun istiyorum. Beni idare edebilecek bir şey olsun istiyorum. E, ama hiç fikrim yok. Birkaç marka var. Onlar hakkında e, araştırma yapıyorum. Dün hayvancılık gruplarına da yazdım. Fakat e, dişe dokunur bir e, şey bulamadım. E, yorum bulamadım. Ne alacağım konusunda fikrim yok. Eğer fikri olan varsa yorumlarda şu markayı al, e, işte fiyatı da uygun derseniz e, o markayı bir araştırıp bir kontrol edeyim arkadaşlar. Bir yorumlarda markayı e, yollayabilirsiniz. Hatta Instagram'dan da markanın görselini atabilirsiniz. Sevinirim. Ya da link atarsanız sevinirim. <laughs> İşimi birazcık kolaylaştırmış oluruz. Şimdi biz yavaş yavaş e, canavarlı büke doğru gidiyoruz. Hayvanları güttüğüm yere canavarlı bük diyoruz. Orada gidelim.
Gölgeye oturalım, kitabımızı okumaya başlayalım. Bunlar da zaten hafiften gölgeyi canları istiyor. Birazcık yayılırlar. Onlar da gölgeye giderler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olmasını istediğiniz arkadaşlara da link atıp bakın işte böyle bir insan var derseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Siz bana destek olun, ben size video hazırlayayım. Sağlıcakla kalın. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hepinizi kucaklıyorum.